Kanalımda bugün sizlerle lezzetli, doyurucu, kendi başına aslında tam bir ana yemek olan bir çorba tarifini paylaşacağım. Terbiyeli tavuk çorbası. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Bir tencere içerisine bir buçuk litre su, iki adet tavuk kalçası, tane karabiber, tuz, bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir adet havuç, birkaç defne yaprağını ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımız yumuşadı ve tavuk suyumuz ortaya çıktı. Süzüyoruz. Tavuğumuzu didikliyoruz. Tavuk suyunu ayırıyoruz. Bir kap içerisinde ya da tabak içerisinde terbiyesini hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, bir su bardağı yoğurt, tuz, karabiber. Karıştırıyoruz. Çorba tenceresi içerisine önce tavuk suyunu ısıtıyoruz sıcak değilse. Didiklenmiş tavuk ve tel şehriyeyi koyuyoruz. Sonrasında sıcak sudan bir kepçe alarak yavaş yavaş terbiyeyi açıyoruz. Yoğurdun kesilmemesi için bu açma işlemi önemli. Sonrasında da yavaş yavaş çorba tenceresi içerisine döküyoruz bu terbiyeyi. Bunu da ağır bir şekilde yapmak önemli. Bir tava içerisine iki yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, biber rengini verene kadar karıştırıyoruz. Yakmamaya özen gösterelim. Sonrasında bu karışımı çorba tenceresi içerisine döküp karıştırıyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra çorbamızı sıcak sıcak servis edebiliriz. Servis esnasında üzerine tekrar karabiber serpebilirsiniz. Tuz miktarını da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Tavuk suyunuz tuzlu mu? Terbiyenin içerisine ne kadar tuz kattınız? Bunlar önemli, yoksa çok çok tuzlu olur. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.